Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran Ferit'ten hamile mi? Pelin'in yalanları ortaya çıkacak mı? Nükhet ve Şehmuz Halis Ağa'ya plan mı kurdu? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Seyran Ferit'ten hamile olduğunu söyledi. Pelin'in yalanları ortaya çıktı. Nükhet ve Şehmuz Halis Ağa'ya plan kurarak yalıya döndü. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.